Gül Hanım.
Efendim canım.
Gül Hanım ya.
Efendim hayatım. Söyle canım.
Ben en son sanırım kendimi sizin evinizde elimde bir çay, dolma öyle bulacağım, öyle sanıyorum yani.
Diyorum ki.
En son oralara varacağız.
Özcanım tam da kahve saatimdi ya. Bir kahve olsa da iş.
Güzel, güzel. Neden olmasın?
Canımsın ya. Gel vallahi.
Ne yapmaya karar verdiniz peki?
Neye karar verdik?
Kesiyor musunuz yoksa kesmeden mi?
Saçı hiç kesmeden kısaltıyorum.
Toplayarak.
Evet. Elimizden geleni yapacağız. Yani oraya en yakın olan hangisiyse onu yapmaya çalışacağız.
Şimdi ne istemedim kesmek biliyor musun?
Neden?
Önümüzdeki hafta benim bir tane oğlum var. Oğlumun mezuniyet töreni.
Evet.
Biz öne aldık.
Aa ne güzel.
Evet, o yüzden kesmek istemedik biz de.
Mayıs ayında Ramazan giriyor diye öne aldık, tamam mı? Yani kesme istemiyorum. Aynı saçım olsun, güzel olsun. Yani ben de böyle şık gideyim, güzel gideyim. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ha, Sibel Can'a benziyor evet yandan.
Kim?
Başladı Güven. Helal Güven.
Tıpa tıpa.
Acaba hasta mıyız? <laughs>
Görünce kardeşi falan sandım ben.
O derece hık demiş. Tek yumurta çift yumurta.
Şimdiden tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum vallahi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Rahmetli babam çok istemiş kuaför olmayı. Babama izin vermemiş dedem. Babam da söz vermiş kendisine. Demiş ki ya oğlum olursa kuaför, kızım olursa kadın doktoru. Söz vermiş çocukken kendi kendine. Kuaför oldum. Kız kardeşim olmadı ama doktor.
Bak.
Önce bekleyeyim mi seni, gideyim mi?
Bence bekleme yapma.
Hayır, ben bekliyorum böyle yarım saattir bitireceksin diye. Zaten hep konuşuyorsun.
Tabii.
Bir diyaloğa bile çıkmadın geçen hafta benimle.
Ya sen kasapçılık oynamıyoruz.
Ramazan bitti mi?
Bitti. Ben 20 dakika oldu Özge Hanım da işte böyle modelimi çok sevdim.
Özge Hanım.
Ya bir gün size 20 dakika vereceğim saç için. Bakalım ne oluyor.
Özge Hanım.
Herkes rahat rahat saçlar yapıyor.
Modeli saç zaten kısa, perçem hazır.
Vallahi böyle
Bir fön çekti.
Neyse bunun boyası var, kesimi var.
Yani
değil mi?
Biz alırız o öcü sizden.
en kolay saç Ramazan Bey.
Önce diyaloğda kalmıştık.
He?
Diyaloğu çağırıyorum, gelmiyorsun. Habire konuşuyorsun. Bana kaplumbağa hediye ediyorsun.
Ya seninle oynayamam hiç.
Ama karşıma bile çıkmadın.
Ama
Aman aman.
Sorabilir miyim?
ta geçen hafta hediye edilmiş kaplumbağayı da sen de masandan ayırmıyorsun.
Ben biraz kinciyim herhalde Özge Hanım.
Hayır, ikincilik değil o.
Ben. Hayır,
Tamamen hediyeye sahip çıkmak.
unutturmamak için.
Öncü Bey, sizden ben de tavşan istiyorum.
Hızlı çalıştığım için. Neredeyse bitmek üzere topuzum benim.
Sen bitirdin mi?
Bitirdim beni. Ne yapıyorsun sen ya? Gözüm başım gitti.
<laughs> Bitti.
Eğer o dolmaları bana güzel saramasın, seni paramparça ederim vallahi.
Ben sana kuru patlıcan dolması yapacağım.
Güven.
<laughs> Ay vallahi. Yapacağım, yemin ederim. Vallahi vallahi yapacağım.
Eksik olmayın, yapmış kadar oldunuz.
Ya olur mu? Ben istersen bir gün yapayım, bu stüdyoya getireyim.
Aa, yo, yo, lütfen yorulmayın.
Vallahi.
Estağfurullah. Aa, yo, yo, getirmeyin.
Tamam, hafta sonu <laughs> hafta sonu bekliyorum, tamam mı?
Allah aşkına getirmeyin. <laughs> Sizin modelinizde toka var değil mi?
Evet, söyledim zaten.
Takacak mısınız toka?
Şunu tutmanızı isteyeceğim.
Ne yapıyorsun sen ya? Astım hastası gibi ne oldu?
Adamı kızdırma.
Yalnız şöyle bir saniye, bir saniye. Ben alabilir miyim bir saniye? Bir saniye bana bırakın.
O benim
Pençenizin altında.
Aa tamam.
biricik dolmalarım saracık.
Hiç bozma. Dik.
Aa yok bak Sibel Can oldu.
Evet.
Güven benzetmiş, gördünüz mü?
Benzetti, evet evet evet.
Bak harbiden benzetmiş.
Güven Bey'i tebrik ediyorum.
Bak Evrim Hanım.